Montrö Boğazlar Sözleşmesi'ni etkilermiş. Montrö Boğazlar Sözleşmesi'nin feshine neden olurmuş. Montrö Boğazlar Sözleşmesi. Şimdi bunların hepsi ve ve işte yani cehalet böyle kötü bir şey. Montrö Boğazların tapusudur.
Evet.
Montrö Boğazların kilididir. Bu sözler Türkiye Cumhuriyeti'ne büyük bir hakarettir. Açıkça söylüyorum.
Hı hı hı.
Hakarettir. Ne demek bu? Montrö Sözleşmesi Boğazların tapusudur. O zaman ne demek bu? Sözleşme kalkarsa Boğazlar ve İstanbul elimizden gider demek.
Hepsi gitti, evet.
Ya böyle bir şey olabilir mi hocam? Devletler hukukunda ve anayasa hukukunda tapu kavramı yoktur. Kişisel hukukta, özel hukukta tapu kavramı vardır.
Evet.
Sen özel hukuktaki tapu kavramını getirip devletler hukukuna koyarsan ve bunu saçma sapan kullanırsan cehaletinden ötürü slogan, sloganik laflar bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Sloganik ama tehlikeli laflar. Birincisi bu. Yanlış. Montrö Sözleşmesi sadece geçişi düzenler. Geçiş rejimini düzenler. Ve Türkiye burada bu geçiş rejiminde uluslararası istikrar, güvenlik ve barış adına bir fedakarlıkta bulunuyor.
Evet.
Neden? Neden? Çünkü Marmara Denizi bir iç deniz.
Hı hı.
E, İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı da bir milli boğaz, birer milli boğaz. Burası iç su rejimine tabi. Normal şartlar altında. Yani istediğim istediğim şartta geçiririm ya da geçirmem. Bana bağlı. Ama Türkiye Montrö Boğazlar Sözleşmesi'ni riayet ederek geçişlerde o kurallara ri- riayet ediyor. Bir fedakarlık yapıyor. O kurallara uyan geçsin diyor. O kurallar ben göz kulak oluyorum diyor. O kurallara uyan geçsin diyor. Şimdi demek ki Montrö Sözleşmesi kalkarsa kalkarsa öyle boğazlar elimizden filan gitmez. Türkiye'de güçlü bir devlettir. İstanbul'a yani <laughs> yani çok acıdır. Diyorlar ki Montrö Sözleşmesi giderse, kalkarsa bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Boğazlar Sözleşmesi'ne dönülür. Allah Allah. Yani nasıl olacak? İstanbul Boğazı'ndan Çanakkale Boğazı'na kadar yirmi kilometrelik sağlı sollu alana Türk askeri girmeyecek, gavur askerleri girecek. Allah Allah. Buna bu devirde müsaade edebilecek bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti düşünebiliyor musunuz?
Ya da cüret edecek bir devlet düşünebiliyor muyuz?
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Evet.